N T V Haber Merkezi'nden herkese iyi sabahlar. Saat yedi güne başlarken devam ediyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın gündemindeki haberlere bakacağız. Spor haberlerini aktaracağız. Piyasalardaki son durumu da vereceğiz ama önce gündemde öne çıkan gelişmelere kısaca göz atalım ve güzel voleyboldan sevindirici bir haberle başlayalım. İkinci bölümüne başlayalım hemen. Güne başlarkenin bu bölümünü az önce de aktardık kısaca, spordan önemli bir başarı haberiyle başlayalım. Vakıfbank Kadınlar Kulüpler Voleybol Şampiyonası'nda dünya birincisi oldu. Milliyet Gazetesi'nden Tolga Şardan'ın yazısına bakacağız. Şimdi aynı zamanda Milliyet Gazetesi'nin manşetine taşınmış bir haber bu. Şardan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın önemli kurumlara bir yazı gönderdiğini ve P K K'nın ekonomide kurumsallaşmaya gideceğini belirtiyor. Hemen ekranlarınıza getirelim bu yazıyı ve okuyalım. Şimdi gazetelere bakalım. Bugünün gazetelerinde öne çıkan manşetlere göz atalım. İlk olarak Milliyet Gazetesi'ne bakacağız. Milliyet Gazetesi'nde P K K'dan mali atak başlığını görüyoruz. Tolga Şardan'ın haberi manşete taşınmış. Hemen sür manşette de güzel bir haber. Voleyboldan biz de güne başlarken içinde sizlere aktarmıştık. Dünyayı fethettiler başlığı. Bu haber Milliyet Gazetesi'nin sür manşetine taşınmış. Az önce açmıştık bu haberi, hemen yanında yakında Ruhban Okulu da açılır başlığıyla bir fotoğraf doğurdu. Bu habere de Milliyet Gazetesi'nin ilk sayfasında yer verilmiş. Bir başka gazeteyle devam ediyoruz şimdi, Sabah gazetesi. Ekranlarınızda manşette bir özel haber görüyoruz. Doğum iznine kışla kıdemi gazetesi manşetten. Sür manşette de Vakıfbank Dünya Şampiyonu oldu başlığını görüyoruz. Az önce bilgileri de aktarmıştık. Hindistan'da felaket üstüne felaket, ilk sayfada küçük, yine Sabah gazetesinin ilk sayfasında bir başka bilgiyi aktaralım. MİT'in süreç mesaisi deniliyor. Hemen altta Beşir Atalay'ın bir açıklaması var. MİT'in İmralı ile çözüm süreci kapsamında görüştüğünü belirtti. Başbakan Yardımcısı ve biz B D açıklaması Sabah gazetesinin ilk sayfasında küçük bir yer bulmuş. Bir başka gazeteyle devam edelim şimdi. Radikal gazetesi. Ağla komutan ağla diyor manşetten. Emekli Tümgeneral Yavuz. Bir başka habere bakalım yine Radikal gazetesinin ilk sayfasında bayrama hazırız başlığını görüyoruz. Yarın kurban uyarılar, önlemler de Radikal gazetesinin ilk sayfasında. Yeni Şafak gazetesine bakalım. Türkiye nefes aldı başlığını görüyoruz. Bu manşetle çıktı Yeni Şafak gazetesi bugün. Beşir Atalay'ın açıklamalarına yer verildiğini görüyoruz. Gazetesi manşetten Beşir Atalay'ın açıklamalarına böyle yer vermiş. Hemen altında küçük bir Bilgi bu haberi de aktarmış olalım. Hemen sayfanın en altında da bir haber var. Ersan Şen'in bir açıklaması. Yeni Şafak gazetesinde bu bilgiye de yer verilmiş diyelim ve sırada Habertürk gazetesi var. Habertürk gazetesinde manşet Yunanlı dalaşamıyor başlığıyla görülmüş manşetteki bu haber. Evet, Habertürk gazetesindeki manşeti aktardık. Bir başka haberle devam edeceğiz şimdi. Maganda değil dede kurşunu. yedi yaşında bir başka haberle devam edelim şimdi. Devletle aynı listede olmaz başlığıyla yer verilmiş. Anadolu ve Fen liselerinde elli bin aşkın bu habere de küçük bir bilgi olarak yine Habertürk gazetesinin ilk sayfasında yer verilmiş. Sakıncalı çiçeklere tahliye başlığıyla bir haber var. Onu da aktaralım. Türbanlı adayların Habertürk gazetesine konuştuğunu görüyoruz. AK Partili Çorum aday adayı Aslan Altıparmak ve M H P'den. Evet, Habertürk gazetesindeki gelişmelere de böylece bakmış olduk ilk sayfadaki. Hemen Cumhuriyet gazetesine bakalım. Cumhuriyet gazetesinde de manşet istifa depremi. Balyoz kararının ardından Deniz gazetesinin ilk sayfasında ulaşılabilir ve Barzani Savaşı hayır başlığını görüyoruz yine Cumhuriyet gazetesinin ilk sayfasında. Baktık. Cumhuriyet gazetesinin ilk sayfasını da aktardık. Şimdi trafikteki son duruma bakalım. Yoğunluk haritasını hemen ekranlarınıza getirelim. Havanın durumuna da bakalım. İstanbul'da bugün de Poyraz serin esecek. Rüzgar sert esiyor. Yağmur İzmir'e de bayramın ikinci günü gelecek. Güne başlarken devam ediyoruz. Saatlerimiz yedi buçuğu gösteriyor. Hemen gündemde öne çıkan gelişmelere tekrar kısaca göz atalım. Öyle devam edelim. Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani El-Kaide'yi uyardı. Evet, gündemde öne çıkan gelişmelere baktık. Şimdi diğer gelişmelerle devam edelim güne başlarken. İsrail, Gazze şeridinden İsrail'e uzanan bir tünel bulduğunu duyurdu. Yıllar önce inşa edildiği düşünülen bin yedi yüz metrelik tünelin ortaya çıkarılmasının ardından İsrail, Gazze'ye inşaat malzemesi girişini askıya aldı. Kuzey Amerika eş taşıma yarışması Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı. Bu yılda ödülü Finlandiyalı çift aldı. Fatih Terim'e ilişkin bir bilgi de verelim. Yarınki maçta teknik direktör Terim milli takımın başında doksan altıncı kez sahada olacak. Şimdi havanın durumuna bakalım. N T V Meteoroloji Editörü ve Meteoroloji Yüksek Mühendisi Gökhan Abur stüdyomuzda. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Nasıl bir hava bizi bekliyor?
Evet, uzun bir tatil başladı. Cuma'dan itibaren tatile çıkanlar var. Bugün çık- çıkacak olanlar var. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Bu uzun tatil içinde bizi neler bekliyor?
Güne başlarken dünden bu yana yaşananları aktararak devam edelim. Yani gündem özetlerine bakalım. Güne başlarken devam edelim.
Şimdi havanın durumuna bakacağız. N T V Meteoroloji Editörü ve Meteoroloji Yüksek Mühendisi Gökhan Abur tekrar stüdyomuzda. Hocam tekrar günaydın.
Merhaba, günaydın.
Biz çalışıyoruz ama birçok insan tatile çıktı. Önümüzde uzun bir tatil var.
Evet.
Havalar nasıl olacak sizden dinleyelim. Türkiye ve dünyadan gelişmeleri aktardık. Güne başlarken noktalıyoruz. Hoşçakalın.